Evet sevgili çocuklar, beşinci sınıf Arapça ders kitabımızın ikinci ünitesini işlemeye devam ediyoruz. Evet, ikinci ünitemizi ilk sayfasını açıyoruz. yirmi ikinci sayfa. Evet, tavşan tırtıla soruyor. Ma ismuki? Senin ismin nedir? İsmi Şirine. Benim ismim Şirine'dir. Kız olduğu için tavşana sorarken ma ismu ki dedi. Daha doğrusu tırtıla sorarken. Tırtıl erkek olsaydı ma ismu ke şeklinde soracaktı. Evet. Evet, çocuk tavşana söylüyor. İsmi, benim ismim Can. Benim ismim Can. Tavşan soruyor. Ma ismuke? Senin ismin nedir? Evet, yan sayfaya geçiyoruz. Kız konuşmaya başlıyor. İsmi Zeynep. Benim ismim Zeynep. Ma ismuke? Senin ismin nedir? İsmi Can. Benim ismim Can. Evet. Tavşan söze başlıyor. Evet. İsmi Elfin. Benim ismim Elfin. Ma ismuki? Senin ismin ne? Tırtıl cevap veriyor. İsmi Şirine. Benim ismim Şirine. Evet. Arka sayfamızı açıyoruz. Evet. İsmi Elfin. Benim ismim Elfin. İsmi Derin. Benim ismim Derin. Hangi şık çocuklar? Evet. İsmi Elfin. Tavşanın ismi Elfin idi. İsmi Ahmet. İsmi Can. Hangisiydi? İsmi Can. Evet. İsmi Tarçın. Benim ismim Tarçın. İsmi Şirine. Benim ismim Şirine. Hangisiydi? Evet. Şirine. İsmi Zeynep. Benim ismim Zeynep. İsmi Leyla. Benim ismim Leyla. Hangisiydi arka sayfa, önceki sayfada? İsmi Zeynep. Doğru şık. Evet. Yan sayfaya geçelim. Burada bir grup öğrenci konuşuyorlar. Söze Sibel başlıyor. Evet. İsmi Sibel. Benim ismim Sibel. Ma ismuke. Evet. E, karşısındaki erkek olduğu için, erkeğe sorduğu için ma ismuke şeklinde sordu. Senin ismin nedir? Evet, erkek çocuk cevap veriyor. İsmi Ali. Benim ismim Ali. Ma ismuki. Senin ismin ne? Demek ki o da bir kıza soruyor. O yüzden ismuki şeklinde sordu. Evet.
Evet, alta gelelim. Ömer ile Büşra konuşuyorlar. Ömer, Büşra. Ömer söze şöyle başlıyor. İsmi Ömer. Benim ismim Ömer. Ma ismuki. Senin ismin ne? İsmi Büşra. Benim ismim Büşra. Teşerrefna. Memnun olduk. Fursatun saidetun. Sizinle tanışmak iyi bir fırsat. Evet. Aşağıdaki isimleri de yine örnekteki şekilde yapmamız isteniliyor. Evet, arka sayfayı açıyoruz çocuklar. Evet, burada bir diyalog var. Evet. Merhaben. İsmi Tolga. Merhaba, benim ismim Tolga'dır. Ve ente, ya sen, ma ismuke, senin ismin nedir? Çocuklar, ente erkekler için sen demek. Kız olsaydı karşısındaki kişi enti, sen demek. Evet. Karşısındaki kişi ne diyor? İsmi Muhammedun. Benim ismim Muhammed. Evet, alta geçiyoruz. Evet, soruyor. Min eyne, min dendan demek çocuklar. Eyne nereden, min eyne nereden, ente sen. Yani demek istiyor ki sen nerelisin? Ne cevap veriyor karşıdaki çocuk? Ene ben, min İzmir. Ben İzmirliyim. Ve ente, peki sen, yani ya sen, ene ben, min dendan, Bursa. Ene min Bursa. Ben Bursalıyım. Evet. Yan sayfaya geçiyoruz çocuklar. İkinci ünitemizin yirmi yedinci sayfasından devam ediyoruz. Evet, iki kız çocuğu konuşuyorlar. Sabahul hayri. Günaydın. Ma ismuki. Senin ismin nedir? Sabahun nuri. Günaydın. Sabahul hayri diye e, günaydın denilince karşılığında sabahun nuri şeklinde günaydın diye yine ifade ediliyor. İsmi, benim ismim Zehretun. Benim ismim Zehre'dir. Ve enti, peki senin, senin ismin ne? Çocuklar, enti kızlar için sen demek söylemiştik. İsmi Kübra. Benim ismim Kübra'dır.
Min eyne, nereden, enti sen. Sen nerelisin diyor yani. Min eyne enti, sen nerelisin? Ene ben, min Rize. Ben Rizeliyim. Ve enti, ya sen? Ene min Van. Ene ben, min Van, Van'danım. Yani ben Vanlıyım diyor. Evet, alta geçiyoruz. Tavşan ile tırtıl tekrar konuşuyorlar. Esselamu aleykum. Ve aleykumusselam. Ene ernebun. Ben tavşanım. Ve enti, ya sen? Ene dudetun. Ben bir tırtılım. Tavşan so- söylüyor. İsmi Elfin. Benim ismim Elfin'dir. Ma ismuki. Senin ismin nedir? İsmi Şirine. Benim ismim Şirine'dir. Evet. Burada iki çocuk konuşuyorlar. Sabahul hayri. Günaydın Zeynep. Günaydın Zeynep. Ne, ne şekilde dolduruyoruz burayı? Sabahun nuri. Can. Günaydın Can şeklinde dolduruyoruz. Evet. Min eyne enti. Kız olduğu için enti dedi. Dikkat ederseniz. Sen nerelisin? Kız ne cevap veriyor? Ene min Ankara. Ben Ankaralıyım. Evet. Evet, burada alıştırmalarımız var. Sabahları sabahul hayri diye günaydın deriz. Karşıdaki kişi de sabahun nuri şeklinde cevap verir. Akşam olunca da mesaul hayri, iyi akşamlar. Ee, mesaul nuri, iyi akşamlar şeklinde de cevap verir. Evet. Burada da yine alıştırmalarımız var. Arka sayfayı açıyoruz çocuklar. Evet. Mesaul hayri Mert. İyi akşamlar Mert. Mert ne, ne cevap veriyor? Mesaun nuri Ceyda. İyi akşamlar Ceyda. Evet. Ceyda şöyle bir soru soruyor. Keyfe haluke. Keyfe haluke ne demek çocuklar? Keyfe nasıl, haluke senin halin. Yani nasılsın diyor. Ama şurada dikkat etmemiz lazım. Keyfe haluke derken karşımızdaki erkek olduğu için, için haluke şeklinde sordu. Kız olsaydı keyfe haluki diye soracaktı. Evet. Keyfe haluke, nasılsın? Ne cevap veriyor Mert? Ene bi hayrin. Ben iyiyim. Şükran. Teşekkürler. Ve enti, ya sen? Evet, ne cevap veriyor? Şükran, teşekkür ederim. Ene bi hayrin. Ben iyiyim.
Ben iyiyim. İlellikai. İlellikai ne demek çocuklar? Görüşmek üzere. Evet. O ne cevap veriyor? Evet. İlellikai. Görüşmek üzere. Me'asselameti. Hoşça kal. Me'asselameti. Hoşça kal. Evet, burada da yine eşleştirmelerimiz söz konusu. Resimde gördüğümüz gibi gördüğümüz cümleler eşleştirilmiş durumda. Evet çocuklar. Burada da met-, e, ünitemizde gördüğümüz bilinmeyen kelimelerimizin harekelenme, harekelenmiş şekilleri ve Türkçeleri yazılmıştır. Altta da ödevimiz. Evet, teşekkür ediyorum çocuklar. beşinci sınıf Arapça ders kitabımızın ikinci ünitesini bitirmiş bulunuyoruz.